Estetik konusunda Didem Hanım ne düşünüyor? Ve evlilik konusunda da evlenmeyi düşünüyor musunuz? Adnan Hoca'nın kızları evlilik konusundaki görüşleri nedir? Önce sizden alalım Didem Hanım, sonra Aylin Kocaman Hanım'dan alalım sorumuzun cevabını.
Tahir Bey şöyle, estetik ben dahil arkadaşlarımızın hiçbirinde yok. Fakat estetik yapanlara da karşı değiliz. Ama tabii ki biliyorsunuz bütün operasyonların, ameliyatların bir riski vardır sağlık açısından. O yüzden ben herhangi bir kişiye gidip yapmasını tavsiye etmem. Ama çünkü sağlığı açısından bir sorumluluktur. Ama yaptıran da, yakışan da, güzel olan olabilir. Bu insanların kendi tercihidir. Fakat benim ve diğer arkadaşlarımın hiçbirimizde estetik yok. Evlilik konusuna cevap vereyim mi? Aylin'den sonra mı devam edeyim?
Evliliği de alalım, sonra Aylin Hanım'a geçelim hemen. Evlilik sorusunu da alalım. Evlenmeyi düşünüyor musunuz? Ve Adnan Hoca'nın kızları evlilik konusunda neler söyleyecek?
Tamam. Evliliği tabii ki her insan düşünür ama nasıl bir evlilik? Bu kısmı çok önemli bildiğiniz gibi. Allah rızasına uygun olan bir evlilik yapılması gerekir. Bu da ne demektir? Bir insan hayatını sadece dünyaya yönelik değil, sonsuzda birlikte olacağını düşündüğü insanı seçmeye niyetle evlenir. O yüzden de dünya üzerinde evleneceği kişiyi gerçekten Allah'tan korkan, Allah'ın rızası için yaşayan, Allah'ın rızası için bütün dünyaya İslam ahlakını yaymak için gayret gösteren ve bu anlamda kendisine sadık olacak olan bir insanı seçer. Bu da ancak gerçekten samimi olarak inanan bir Müslümanda olabilecek özelliklerdir. Aksine biliyorsunuz günümüzde evlilikler şu anda birkaç ayı dahi geçmeyecek şekilde kısa süreli oluyor. Bunun sebebi hep samimi temele dayanmamasıdır. Allah için sevilir. Allah sevildiği için Allah'ın tecellilerine sevgi gösterilir. Bu anlamda bir evliliği de bütün kadınlar zaten yapmak isterler.
O zaman siz de düşünüyorsunuz diyelim.
Sevgiyi, aşkı ve tutkuyu Allah'a karşı hissedersiniz. Allah nasıl nasip ederse de tecellilerine gösterirsiniz.
Yani düşünüyorsunuz diyebilir miyiz Didem Hanım?
Tabii ki. Tabii ki inşallah.
Tamam. Aylin Hanım'a geçelim. Hemen sorumuzu biliyorsunuz. Sizler neler söylemek istersiniz Aylin Hanım? Buyurun.
Estetik konusunda estetiğe karşı değilim hiçbir şekilde ama ben dahil arkadaşlarımın hiçbirinde estetik yok. Ben kendimde böyle bir şey düşünmüyorum. Evlilik elbette düşünüyoruz. Aramızda evli arkadaşlarımız var. Fakat Didem'in söylediği konu çok doğru. Şimdi evlilikte nasıl bir şey olmalı? Allah'ı sevmeyen bir insan bir başkasını nasıl sevecek? Allah'a bağlı olmayan, vefa göstermeyen bir insan bir insana nasıl vefa gösterecek? Nasıl bağlı olacak ona hayatı boyunca? Hastalıkta, sağlıkta nasıl ona bakacak? Nasıl bağlı kalabilecek? Bunun ancak Allah sevgisiyle, Allah'a bağlılıkla olması mümkün olur. İşte o yüzden evlenilecek insanda ancak Allah'a çok bağlı, Allah'tan çok korkan ve Allah'ı gerçekten çok seven bir insan olması gerekir.
Ben Allah'ı çok seven bir insanım. O yüzden bütün insanları çok seviyorum. Karşımdaki insanın da böyle olması gerekir. Ama bu Allah sevgisi olmadan asla ve asla mümkün olmaz. Eti kemiği için bir insanı sevmek sonucunda mutlaka onu daha kötü bir şeye götürür. Çünkü et kemik sonuç olarak geçicidir. Ama Allah rızası sonsuza kadar kalıcıdır. İşte o yüzden onun olması gerekiyor ilk planda.
Evet. Evet.
Ancak ondan sonra evlilik mümkün olabilir.
Evet. Teşekkür ediyoruz.